10 uydu, 2 çanak anten. Arkadaşlar, tek çanak antende şu an 8 tane uydu LNB'si görülüyor. Diğer çanakta da 2 tane LNB var. Birisi TürkSat, biri Astra 19.2. Bu çanakta ise merkez uydu Astra 19.2. Sağında Bedir, daha sağında Astra 5B, daha sağda EUTELSAT 36 ve en sonda TürkSat. Astra 19.2 merkezin solunda HOTBİRD, daha solunda EUTELSAT 7, en solda da THOR uydusu vardır. Önce anten ayarlarında bu Astra 19.2 merkez uydunun değerleri girilip merkez uydu ayarlanır ve çanak anten sabitlenir. Bu merkez uyduya iki tane aparat takılır. Önce sağdaki aparat, sonra soldaki aparat merkez uydunun LNB'sinin üzerine takılır. Eğer yükseklik açıları farklı olursa aparatların sayısı arttırılır. Çünkü ancak o şekilde yukarıya aşağı ayar yapılır. Şu an bendeki aparat sayılarını görüyorsunuz. 4 tane aparat var. Astra 19.2 merkez uydu LNB'si sabitlendiği için artık çanak anteni hiç bozamayız. Sadece aparatlar üzerinden diğer uyduları ayarlayabiliriz. Görüldüğü gibi diğer yan uydular tek tek ayarlanır. Aparat üzerinde sağ ve sol şekilde aparatı oynatırız ve LNB'de ona göre yerine yerleştiririz. 8'li diseqC takılarak LNB'lerden gelen uçlar kablolar buraya bağlanır ve 8 LNB 8'li DiSEqC'tan çıkınca çıkış ucu dörtlü DiSEqC'a girer. Dörtlü DiSEqC'tan çıkış ucu da televizyona gider. Ve iki çanak antenini de birleştirip tek kabloyla 8, 2 de orada 10 uyduyu rahatça seyredebiliriz. Bu çanak antende merkez uydu TürkSat'tır. Diğer yan uydu da Astra 19.2'dir. Dörtlü DiSEqC'a bu iki LNB giriş yapar. Bir de diğer çanaktan gelen çıkış buraya girer ve dörtlü diseqC çıkışı ise direkt televizyona gider. Anten ayarlarında sadece bu videoda Astra 19.2 merkez olduğu için sadece onun ayarlarını yaptık ve ona göre de çanak anteni bu değerlerle ayarladık.
Şu an kör arama ile Astra 19.2 kanalları yükleniyor. Şu an 1852 kanal yüklenmiştir. Ve kanal görüntülerini kısa kısa veriyorum. Telif hakkı olmaması için kısa ve sessiz olarak veriyorum.